Yeniden merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir tarifle birlikte sizlerleyim. Bana ait olan Charlie bebeğe başlayacağız bu videomuzda. İlk olarak size malzemelerimi tanıtayım. Gazzal Baby Cotton otuz dört on iki ten rengimiz. Kıyafetimizin rengi yine Gazzal Baby Cotton otuz dört kırk dokuz. Ayağımızın altındaki renk yine Gazzal Baby Cotton otuz dört otuz. Saç için kullandığım renk Catania'nın dört yüz otuz sekiz numarası. Bunlar iplerimiz. on iki milim kahverengi kilitli göze ihtiyacımız var. iki adet silikonumuz var. Kalın silikon. Bunları kesip boynun dik durmasını sağlayacağız. Ve tığımız iki milim. Şimdi hep birlikte Charlie'yi örmeye başlayalım. İlk olarak bacağımızı öreceğiz. İplerimizi alalım ve örmeye başlayalım. Bacaklarımızla başlayalım Charlie'yi örmeye. Ben bir bacağı ördüm. Şimdi ikincisini birlikte örelim. Gri ipimizle başlıyoruz. Tığım iki milim. dokuz zincir çekerek başlıyorum. Evet, dokuz zincirimi çektim. İkinciden itibaren düz bir şekilde yedi sık iğne yapalım. Evet, yedi sık iğnemi yaptım. Şu sonda bir ilmeğim kaldı. Buraya da dört sık iğne yapıyoruz. Aynı yere dört tane sık iğne yapıyorum. Evet, dört sık iğnemi yaptım. Karşıya geçtik. Şimdi tekrar düz bir şekilde altı sık iğne yapıyoruz. altı sık iğneden sonra şu sonda bir ilmeğim kalıyor. Oraya da bir arttırma yapıyorum. Evet, son arttırmamı yaptım. Bir üst sıraya geçiyoruz. Burada bacağa geçene kadar, bacak rengine geçene kadar hep karşıya ilmek kaydırma ile bağlanıp bir zincir çekeceğiz. Daha sonra bacağa geçtikten sonra ben size söyleyeceğim nerede bırakacağımızı. Burada şu görüntü oluşmasın diye ilmek kaydırma yapmayı bırakacağız. Ama oraya kadar düz bir ayak olsun istiyorum. Karşıdaki ilk ilmeğe ilmek kaydırma yaparak bağlanıyoruz. Ve bir zincir çektim. Evet, ikinci sıradayız. Aynı yere bir arttırma yapıyorum.
Düz bir şekilde altı sık iğne örüyorum. Üst kısma geldik. Burada peş peşe dört sık iğneye çift yapacağım. Yani dört arttırma yapacağım. Birinci arttırmamı yapıyorum. İkinci arttırmam tam tepeye gelmiş olması lazım. Üçüncü arttırmam ve son arttırma. Tekrar karşıya geçtik. Düz bir şekilde yedi sık iğne yapalım. Son bir ilmeğim kaldı. Oraya da bir arttırma yapıyorum. Tekrar karşıya ilmek kaydırma ile bağlanıyorum. Burada karşıya bağlanırken dikkat etmeniz gereken ilmek kaydırma ve zinciri sık iğne olarak karıştırmayın sakın. O ikisini atlayıp sık iğne olana bağlanacağız. Evet, peş peşe iki arttırma yapalım. Birinci arttırmam ve ikinci arttırmam. Şimdi düz bir şekilde yedi sık iğne örüyoruz. yedi sık iğnemi yaptım. Şimdi tepe kısma üç kez bir tek bir arttır yapıyoruz. Bir tek bir arttır, bir tek bir arttır. üç kez bir tek bir arttır yaptım. Şimdi düz bir şekilde altı sık iğne örüyorum. altı sık iğneden sonra peş peş iki kere bir tek bir artır yapıyoruz. Üçüncü sıramızda böylelikle tamamlamış olduk. Bir üst sıraya geçiyoruz. Tekrar ilmek kaydırma yapıyoruz. Peş peşe iki sık iğne yapalım. iki sık iğneden sonra bir artır yapıyorum. Şimdi düz bir şekilde yedi sık iğne örelim. yedi sık iğnemi yaptım. Tepe kısma geldik tekrar. iki tek bir artır yapıyoruz bu sefer. üç tekrar yapalım bunu. Evet, üç kez iki tek bir artır yaptım. Şimdi düz bir şekilde yedi sık iğne örelim. yedi sık iğneden sonra iki kez iki tek bir artır yapıyoruz.
Evet, iki tek bir arttır yaptım. Dördüncü sıramızı tamamladık. Beşinci sıraya geçtik. Şimdi sıra sonuna kadar dört tek bir arttır yapacağız. dört tek bir arttır. Bunu yedi kez yapacağız. Sıranın sonunda üç ilmeğimiz kalacak. Onu da düz bir şekilde öreceğiz. yedi kere dört tek bir arttır yapalım. Evet, sonda üç ilmeğim kaldı. Onları da düz bir şekilde örüyorum. Bu sıramızın sonunda kırk beş sık iğnemiz oldu. altıncı sıraya geçtik. Yine düz bir şekilde yedi kez beş tek bir artır yapalım. Sonda üç ilmeğimiz kalacak. beş tek bir artırımı yaptıktan sonra sonda kalan üç ilmeği de düz bir şekilde örüyorum. Taban kısmımız böylelikle bitti. Şu an elli iki sık iğnemiz var tabanda. Şimdi bir sıra daha gri ile öreceğiz. Bu sefer blue olarak öreceğiz. İlk ilmeğe blue olarak ilmek kaydırma yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Şimdi arka lobdan bir sıra boyunca elli iki sık iğne örelim. Evet, blue olarak elli bir sık iğne yaptım. elli ikinciyi yapmadım çünkü burada renk değişikliği yapacağız. elli ikinciye batıyorum. Diğer ipimi takıyorum. Bu teknik videoları daha önce paylaştım kanalımda. Eğer renk değiştirmeyi bilmiyorsanız oradan izleyebilirsiniz. Yeşil ipimi taktım. Son kez ilmek kaydırma yapıyoruz. Karşıya bir ilmek kaydırma ile bağlandım ve bir zincir çektim. İpimi burada biraz yürüttükten sonra keseceğim. Evet, şimdi iki sıra boyunca yeşil iple beraber düz bir şekilde örelim. Ben örerken bu içerideki ipleri şöyle ilmekle birlikte tutuyorum alttan. İlmeğin altına gizlenmiş oluyorlar. Böyle bir on sık iğne yaptıktan sonra şu gri ipinizi kesebilirsiniz. Birinci sıramı bitirdim. Şimdi burada artık ilmek kaydırma yapmayacağımız için buraya bir yer belirleyici koymayı unutmayın. Daha sonra yine ilmek kaydırma ve zinciri atlayıp ilk sık iğneye başlıyoruz ve düz bir şekilde örmeye devam ediyoruz. Evet, iki sıra ördüm. Şimdi devam etmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Şu ilk başta başladığımız ipi önce yok edelim.
Bunu yok ederken şu en başta aynı yere dört ilmek yaptık ya. Burada ister istemez bir delik oluşuyor. Bunu kapatmak istiyorum. Şöyle ipimi kenarlarından yürüterek dolandıracağım. Şöyle sağdakine battım. Şimdi hemen karşısındakini alıyorum. Tekrar karşıdakini aldım. Herhangi bir yerine illa ilmek değil. Orada bulduğunuz bir ipi alın. Tekrar karşıya gidiyorum. Burayı içeriden örülmüş görüntüsü vermek için dışarıdan orayı kapatmış oluyoruz. Yani elyafın görünmesini engellemiş oluyorum. Şöyle bir ilmek daha ilerletelim. Tamam. Bunu da keselim. Şimdi devam edelim örmeye. onuncu sıradayız. İlmek belirleyicimi attım. Şimdi düz bir şekilde on yedi sık iğne yapalım. on yedi sık iğnemi yaptım. Şimdi üç kez bir azalt altı tek yapıyoruz. Evet, iki kenardan ve bir tepeden bir azaltma yapmış olduk. Şimdi sıra sonuna kadar on bir sık iğnemiz var. Düz bir şekilde örelim. on birinci sıraya geçtik. Şimdi düz bir şekilde on üç sık iğne yapalım. Daha sonra altı kez bir azalt iki sık iğne yapıyoruz. Azaltmalarımı yaptım. Sıra sonuna kadar on iki sık iğnem var. Düz bir şekilde on iki sık iğneyi örüyorum. on ikinci sıraya geçiyoruz. Düz bir şekilde on üç sık iğne örelim. Ardından beş kez bir azalt iki sık iğne yapalım. Sıra sonuna kadar on ilmeğimiz kaldı. Onları da düz bir şekilde örüyoruz.
Bir üst sıraya geçtik. Yani on üçüncü sıradayız. Düz bir şekilde on sık iğne yapalım. on sık iğnenin ardından beş kez bir azalt iki sık iğne yapıyoruz. Sona doğru sekiz sık iğnemiz kaldı. Onları da düz bir şekilde örelim. Evet, sıramızın sonunda otuz üç sık iğnemiz oldu. Ayak şekillenmeye başladı. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Arttırma azaltma yapmadan düz bir şekilde otuz üç sık iğne örelim. on beşinci sıraya geçtim. Düz bir şekilde on sık iğne yapalım. on sık iğneden sonra dört kez bir azalt iki sık iğne yapalım. Sonda kalan yedi sık iğneyi de düz bir şekilde örelim. on altıncı sıraya geçtim. Düz bir şekilde on bir sık iğne örüyorum. Ardından üç kez bir azalt iki tek yapıyoruz. Sonda altı sık iğnem kaldı. Onları da düz bir şekilde örüyorum. Evet. Azaltmalarımız burada bitti. Şöyle ilmek belirleyicimizi çıkaralım. Şimdi ayağımızın içini biraz elyafla dolduralım.
Evet, elyafımı doldurdum. Size tavsiyem şu kenarlardaki arttırma yerlerinde hafif dalgalanma gibi görünüyor. Oralara doğru e, doldurursanız kötü bir görüntü oluşmaz. Eğer ikinci bacağı yapmışsanız birinci bacağı orantılı doldurmaya çalışın. Ee, daha sonra şimdi bu kadar değil. Biraz ördükten sonra bunu yine dolduracaksınız. Şimdi ilmek belirleyicimi tekrar yerine koyuyorum. Şimdi düz bir şekilde hiç artırma azaltma yapmadan on dört sıra boyunca yirmi altı sık iğne örüyoruz. Şu an yirmi altı sık iğnemiz var. on dört sıra boyunca yirmi altı sık iğne örelim. Şöyle bir dört beş sıra sonra ayağa tekrar elyaf eklemek isteyebilirsiniz. on dört sırayı ördükten sonra tekrar buluşalım. Evet, on dört sıra boyunca yirmi altı sık iğnemi ördüm. Yeteri kadar doldurdum. Diğer bacağımla orantılı olacak şekilde. Şöyle ortaya kadar da bacağımı doldurdum. Ee, şimdi gövdeyi örerken bize zorluk çıkarmaması için tam doldurmadım. Gövdeyi biraz ördükten sonra yine bacağı doldurabileceğiz. İlk bacağı ördükten sonra bitim kısmına iki zincir çekip ipimi kestim sökülmemesi için. İkinci bacağımızda ipi kesmiyoruz. Bir sonraki videoda iki bacağı birleştirip gövdeyi tamamlayacağız. Diğer videoda görüşmek üzere.